Mercimek çorbamız için öncelikle bir su bardağı kırmızı mercimeği tenceremin içine alıyorum. Üzerine kaynar suyumu ekliyorum. Suyum soğuyana kadar mercimeklerim de şişecek ve böylelikle daha lezzetli bir çorba elde etmiş olacağız. Tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımı tenceremin içine alıyorum. Yakmadan eritiyorum. Erittiğim tereyağımın üzerine ise tepeleme bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Kokusu burnuma gelinceye kadar tereyağımla birlikte unumu kavurmaya devam ediyorum. üç dört dakika kadar unumu kavurdum. Hafif pembeleşti. Üzerine suyunu süzdürdüğüm ve tekrar sudan geçirdiğim şişirmiş olduğum mercimeklerimi ekliyorum. Tereyağım ve un ile birlikte yine birkaç dakika mercimeğimi de kavurmaya devam ediyorum. Kavurmuş olduğum mercimeklerimin üzerine ise beş su bardağı kemik suyumu ekliyorum. Mercimeğimiz kemik suyunu çekene kadar, hafif çekene kadar pişiriyoruz. Daha sonra ise yine suyumuzu ekleyeceğiz. Kemik suyumuz da tuz olduğu için tuza ihtiyaç duymayacağız. Çorbamız kaynamaya başladı. Un ile kavurduğum için yoğun bir kıvamı oldu. Üzerine ise iki yüz mililitre bardak ölçüsü ile üç su bardağı daha kaynar su ekledim. Çorbam artık pişti. Şimdi blenderdan geçiriyorum ve sosunu hazırlıyorum. Yoğun kıvamlı oldukça güzel bir çorba oldu. Artık altını kapatabiliriz. Sosumuz için tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımı tavama aldım. Eriyen tereyağımın üzerine ise bir çay kaşığı pul biberimi ekliyorum. iki çay kaşığı da nanemi ekleyerek baharatlarımı bir iki dakika kısık ateşte pişiriyorum.
Çorbamızın üzerine sosunu ekleyerek çorbamızı servise hazır hale getiriyoruz. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.